Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'den kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir'den kamera arkası çok güzel görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Demet Özdemir'den yenilikler gelmeye devam ediyor. Demet Özdemir O Ses Türkiye'de oluyor. O Ses Türkiye'de çok güzel şarkı söyledi ve muhteşem dans şov yaptı. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Ve lütfen kanalımı takip edip izleyin arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın.